Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşlamalık patateslerle tavada yumurtalı patates yapacağım. Burada 1 kiloya yakın haşlanmış patateslerim var. Bu aslında çiğden de yapılabilir ama ben haşlanmış patatesten daha çok seviyorum. Bu patatesleri haşladım. Burada 1 tatlı kaşığı tuzum, 1 çay kaşığı pul biberim, 1 çay kaşığı toz biberim ve 1 çay kaşığı da karabiberim var. Burada 100-150 gram kadar peynirim, 2 yemek kaşığı un ve 3 yumurta, 4'te 1 çay bardağı kadar da yağ var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bu patatesleri rendelemek istiyorum. Benim tavam çok büyük, 32 santim. Eğer siz daha az küçük tavalarda yapmak isterseniz malzemeleri biraz azaltabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Yaptığım gibi de bitiyor. O kadar nefis oluyor ki anlatamam. Mutlaka da denemenizi tavsiye ederim. Bu arada beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bana abone olmadıysanız abone olursanız da sevinirim. Beğenip paylaşmanızı da çok isterim. Fırınla uğraşma derdi olmuyor. Çay demlenene kadar, kahvaltıyı hazırlayana kadar diyeyim ben daha doğrusu. Kahvaltı hazır oluncaya kadar bu patates böreği de pişmiş ve ortaya gelmiş oluyor. Bunu çiğ patatesten de yapabilirsiniz ama çiğ patatesinden yaparsanız o zaman patates bayağı bir sulanıyor. Suyunu sıkarsanız ve yine aynı malzemeleri koyarsanız o öyle de yapabilirsiniz. Ben öyle de yapıyorum ama bu daha çok hoşuma gitti. Daha yumuşacık oluyor. Patateslerimizin rendeleme işlemi bitti. Şimdi peynirimizi rendeliyorum. Aslında buna herhangi bir peynir de koyabilirsiniz. Lor da koyabilirsiniz. Hiç koymayabilirsiniz. Ben dolapta varmış, kullanmak istedim. Daha güzel, hoş bir görüntü oluyor ve daha lezzetini biraz daha artırıyor. Karar size kalmış. Sade de güzel oluyor. Haşlayıp rendelediğimiz patateslerimizin içine şimdi malzemelerini koyuyorum.
Dörtte bir çay bardağı yağımız, 2 yemek kaşığı unumuz ve 3 yumurtamız. Bu yumurta da arzuya göre, siz isterseniz fazla da koyabilirsiniz, az da koyabilirsiniz. Ben evimde, elimde olan malzemelerle yapmak istedim. Baharatlarla beraber patatesleri güzelce karıştırdım. Eğer siz çok baharatlı seviyorsanız içerisine kekik ve kimyon da ilave edebilirsiniz. Baharatları da artırabilirsiniz. Şimdi tavanın dibini iyi yağlıyorum. 2 yemek kaşığı kadar yeterli gelecek. Şimdi patatesimizin üzerine peynirlerimizi döşüyoruz. Ben bundan bir dilim yiyerek kahvaltıyı tamamlamış oluyorum bazen. Hem doyurucu hem lezzetli, nefis bir tat. Kenarlara çok getirmiyorum. Akmaması için, eriyip akmaması için. Şimdi tekrar patatesimi koyacağım. Fırınla uğraşmadan 15-20 dakika sonra böreğimiz de hazır olacak.
Şimdi malzemelerimizi hazırladık. Ocağı açıp üstü kapalı olarak altı kızarıncaya kadar pişireceğim. Ondan sonra alt üst yapıp tekrar yine size gösteririm. Önce birazcık harlı ateşte ısınıncaya kadar dursun. 5 dakika, 5 dakika sonra kısık ateşe alacağım. Böreğimizin altını bir kontrol etmek istiyorum. Şu anda sanki pişmiş gibi. Şuradan bir kontrol edip eğer kızardıysa da çevirmek istiyorum. Evet, altı kızarmış. Şimdi bunu döndüreceğim. Ay. Arkadaşlar, görün nar gibi kızarmış. Çok güzel. Şimdi de üstünü kızartacağım. Şimdi daha çabuk kızarır artık. Üstü piştiği için, malzeme de sıcak olduğu için en kısa sürede pişer. Şöyle biraz altından kaldırarak kızarıp kızarmadığına bakacağım. Birazcık daha beklemesi lazım. Koyduğumda üstünü kapalı vaziyette pişirdim. Şimdi üstünü açık vaziyette pişiriyorum. Çünkü buharlanma olmasın diye. Biraz daha beklemesi lazım. Şimdi böreğimize altına bir daha bakmak istiyorum. Evet, kızarmış. Bunu artık çevirebilirim. Evet arkadaşlar, harika bir börek. Mutlaka sizin de denemenizi isterim. Şu anda bir kesip bakmak istiyorum. Şu anda tepside bir kaydırıp bakmak istiyorum görüntüsüne de. Tavam çok büyük olduğu için tepsi dolusu bir böreğim oldu. Bir parça kesip çıkartmak istiyorum. Çok nefis bir börek. Mutlaka sizin de yapmanızı isterim. Bu arada bana destek olmak için kanalıma abone olmanızı, beğenip paylaşmanızı çok isterim. Size de şimdiden kolay gelsin. İyi günler, hoşça kalın, mutlu kalın.